Sayın seyirciler, Türkmenistan'da Halk Maslahatı Gurban Guli Berdi başkanlığında toplandı. Toplantıda paylaşılan istatistiklere göre küresel ekonomik krize rağmen Türkmenistan istikrarlı büyümesini sürdürdü. Halk Maslahatı Başkanı Gurbanguli Berdi Muhammedov, Halk Maslahatı toplantısında konsey temsilcilerine, hükümet üyelerine ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerine seslendi. Küresel ekonomik kriz ve nüfus artış oranına rağmen büyümenin ortalama %6'nın üzerinde olduğunu söyledi. Berdi Muhammedov, yerel yönetimlerde yetkilerin artırılacağını, bölgesel kalkınma modelinin hayata geçirileceğini kaydetti. Anneler, kadınlar ve kız çocuklarının onurunu yüceltmek için hukuki destek güçlendirilecek dedi. Türkmenistan'da ticaret 2023 yılında geçtiğimiz yıla oranla 8 kat arttı. Ülke sanayisi 3 kat büyüdü. Toplantının ardından Türkmenistan'ın sosyoekonomik kalkınması ve 2024 yılı yatırımları programı kabul edildi.